Bugün Güvenç arkadaşımız e, ziyaretimize geldi.
Bumblebee bizde.
Tabii biz de tabii ki e, boş durmuyoruz, <laughs> çalıştırıyoruz.
Bize gelen çalışıyor arkadaşım.
<laughs> Tabii tecrübelerinden faydalanıyoruz. E, şöyle bugün ne yapacağız? E, yan tarafta bizim daha önce videolarda göstermiştim. E, şasede bir şişme var. E, kaporta e, ana şaseyi bırakmış. Ve dolayısıyla dışarı doğru hafif bir bombe vermiş. Onu düzeltmeye çalışacağız ama düzeltirken de tabii burayı almamız gerekiyor. Şu pencere şeyi falan sökeceğim. Ee, izolasyonda da sıkıntılarımız var. Çünkü taş yünü kullanmış. Üzerine bir e, las kauçuk kullanmış ama herhangi bir kapama falan yapmamış. Maalesef kapama yapmadığı için de bütün o kanserojen maddeyi, maddeyi biz e, soluyor olacağız. O yüzden onu düzeltmek için bir köpük fıçısı alacağız. Komple karavanı e, sökme ihtimalimiz yok. E, yeterince yorulduk ve masraf da yaptık. Ama bir artık biz bu e, karavanımız bizim için e, evlat, e, e, evlatlık, evlatlık oldu.
on yıl. S K T on yıl.
<laughs> Yani evet, hayatımızın e, son dönemine kadar <laughs> kullanacağız gibi geliyor bana. <laughs> Evet.
Ercan abine diyorum ki Güvenç, biz bu karavanı bu kadar yapıyoruz. Tüm malzemelerin üzerine S K T on yıl yazacağım.
Evet.
on yıl.
iki bin otuz beş kardeşim.
Evet.
Bu kadar uğraştık, on yıl kullanalım artık.
O on yıl olur, on beş yıl olur abi.
Aynen.
Bence sen bayağı sağlamlıyorsun inşallah da. Şimdi şunu da çözeriz yani.
İnşallah. İnşallah. Yürüyen aksamı iyi. Yani bütün masraflarını yaptık. Yine yapılır ama önemli olan yaşam maliyeti. Çünkü burada konfor alanınızı yaratıyorsunuz. Ee, ısıya karşı, soğuğa karşı dayanıklı olmak lazım. Yaşayacaksınız burada. Hani belki benzininiz veya mazotunuz biter, bir yerde kalırsınız ama en azından e, korunaklı olması gerekiyor, güvenli olması gerekiyor, emniyetli olması gerekiyor. Bunlar çok önemli şeyler. E, motoru bir şekilde halledersiniz. Çünkü dışarıda ama burada yapılan her şey içeride kalıyor. Maalesef e, yeniden yapmak için komple sökmek gerekiyor. Şu an yaptığımız gibi. Güvenç kardeşim imdadı yetişti. <laughs> Evet, aldı.
Komple sökülürse görerek her türlü.
Tabii. Bu bölümü sökeceğim. Buradan ek zaten şuraya alacağım. Büyük, büyük iş.
Yeni bir iş.
Hani basit kurtarırız dedik ama
Şimdi bunu karavan firması yapmış mı oluyor, sen yapmış mı oluyorsun abi? Hangisi?
karavan firması yapamamış oluyor. <laughs> Yani e, liyakatsiz insanların e, iş yapmasıyla alakalı bir şey. Herkes kolaya kaçıyor. Diyor ki karavan yapımında iyi para var, ben de bu işi yaparım. Alıyor eline aleti. Ama çıraklığını yapam tabii çıraklığını yapamadığın bir işin ustalığını yapamazsın.
Doğuruyor sonra, doğuruyor.
<laughs>
Benim girdiğim her işte böyle olmuyor mu?
Sözde sökmek istemiyordum.
Kimi, kimi, kimin karavanının yanına gitsem başa dönüyor yani.
<laughs>
<laughs>
Duydunuz değil mi? Güvenç geliyorsa arkadaşlar kovalayın. <laughs> Tamir zamanı gelirse kovalayın.
Güvenç, git buradan. <laughs>
Yoksa komple arabayı sökersiniz. <laughs> Ama yavrum yardımıyla da bir geliyor yalnız.
Geldi mi? Hop.
Evet.
O da geldi.
Evet.
Evet. Geçmiş olsun.
Araba kalmadı.
Sevgili e, bu karavanı yapan arkadaşlar, isim vermeyeceğim de size ne oldu?
Araba gitti. <laughs> Araba kalmadı ortada. Her şeyi söktük.
Size sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Bunu seyredeceksiniz inşallah bir gün seyrediyorsanız da.
Kendi duamızı kendimiz edin artık.
Evet, kendi duanızı şuraya bir kapatın diyeyim bari.
Kendinize biraz dua ederseniz kendiniz edin artık.
Evet. Tamam.
Ben aldım.
Tamam.
Oo çıktı.
Şu elektriği sökebileceğiz mi?
Tamam, kapatılmış. <laughs> Saçları dimdik olmuş bir güvenç görmek istemem şahsen. <laughs>
Biz sanat okulundayken e, atölyede böyle elektrik oynardık. Tutardık böyle. Elimize ampul yakardık. Dişimizde falan kontrol koyardık falan. Masaya oturduk. Biri fazla fişi sokardı. Ayağımızı kaldırdık böyle. Gevşetmece oynardık. Bugün atölye hocası var. Seyyah Tömenoğlu böyle. Böyle adam kış günü şey giyer, ıskarpin giyer. Hoca da böyle yağmurlar var. Ayakları ıslanmış geldi. Ne yapıyorsun? Dokun, bize bir dokundu.
Eyvah.
Hoca bir yerde saç baştan aldı, gözünü gözlük böyle. Eşşoğlu eşeklerdir. Elektrik öyle çarpmaz böyle çarpardı. Sopayı aldı. Bir girdi bize. <laughs> Ulan dedi eşşoğlu eşek dedi. Hadi bunu anlıyorum. Lan dedi sen dedi üç gün sonra dedi e, ödül alacaksın. Okul birinci şeyini çakacaksın dedi. Bu ne dedi bilmem ne ama bir dövdü beni. Hayatım boyunca öyle dayak yemedim yani. <laughs> Yemin ediyorum var ya.
Priz o kafası da bu abi.
İçimden geçti yani. Tamam.
Yavaş yavaş. Aceleye gerek yok.
Tamam. Hiç, sıfır acele.
Ben
Tamam bırakabilirsin. Tamamdır. Tamam. Evet.
Bana bak.
<laughs> Ee, geçen günlerde aracımızın komple boşalttık, mobilyayı da boşalttık. Sacdaki şu dış sacdaki bırakmayı görelim diye, sorunun e, boyutunu görelim diye ve tamir yolunu düşünmek için. Ama sanırım e, muhtemelen diyorum bizi aşacak bir şey. Bugün e, bir kaportacıya göstereceğiz. Neler yapabiliriz? En azından bir fikir alacağız. Veya bir fiyat alacağız.
Evet, gidiyoruz sanayiye arkadaşlar.
Üst tarafta sorun yok. İşte dediğim gibi burası bırakmış.
Şuraya ben bir geçeyim şöyle.
Ben, ben yer değiştireyim ustam senle dur.
Geç ver istersen.
Bakalım.
Abi bunu önce yapıştırmamız lazım buraya. Şöyle gelmesi lazım.
Evet, sanayide Şaban Usta'dayız arkadaşlar.
Evet. Şaban ustamız.
Ondan sonra da kaynatmamız lazım.
Usta, usta sensin.
Kaynak.
Hani buradan bak şu atkıları falan kesmişler. Bunları tekrar bir şey yapmak gerekiyor mu? Bak burada bir şey varmış, kesmişler bunu.
İşte bunu kesmişler. Aynı şuralar gibi atkısı varmış buraya. Bak buraya göre.
Evet. Evet.
Böyle bu bunu şeyini e, yani sallanmaması için normalde.
Tabii. Şurada içeriden bir şey atıveririz.
Bu tarafa da mesela bu atkı buraya da bak onun gibi olup buraya da e, silikonluyorum bunu ve yapışması lazım.
Hı hı.
Yani oynamayı kesmesi lazım.
Evet. Zaten dışarıdan baktığında göreceksin böyle bir şişkinlik var dışarıda.
Vardır.
Şişkinlik var yani. Hani kaportanın biraz da böyle gelmesi gerekiyor.
Buradan herhangi bir şey geçmiyor değil mi? Bu
Yok, kablo mablo geçmiyor, bir şey geçmiyor. Şu altta kablo var sadece. Yani yani başka bir şey yok.
ya şimdi normalde var ya, hani buralarda tamam bu cam kenarlarında kaynak oluyor ama bu ortalarda kaynak olmuyor.
Evet.
Çünkü sacı, dışarıdaki sacı kaynak yaptın mı düz sacı içeri doğru çeker.
Ha, anladım.
Dalga yaptırır saca, dış saca.
Anladım.
Onun için bunlara kaynak yapılmaz. Ancak bunlara Dyson sıkarsın. O Dyson buna yapıştırır, yapışır kalır.
Hmm, anladım.
Artık buralara bir profil gibi bir şey yapacağız abi böyle. Buradan da bunu kaynatacağız. Bunun arkasını da Dyson'layacağız.
Evet. Dyson'la. O şekilde.
Yani buralarına kaynak yapacağız.
Buraya Dyson. Punta, punta yapacağız.
Şunlar var ya, bunu artık böyle bir şekilde ezeceğiz veya şey yapacağız.
Punta yapılacak. Evet.
Bunu buraya karşıya puntalayacağız. Yani şunun gibi kaynak yapacağız buralara.
Anladım. Peki dışarıdaki o şişkinliği alabilecek miyiz?
Vallahi o çok mu şişkin o ya da bu gelecek beriye yani buna göre.
Hani biraz gelmesi lazım. Bayağı şişkin. Bak şimdi
O zaman nasıl yapacağız? Buradan o şişkinliği almamız için buradan cıvata atmamız lazım. Bunu böyle çekmesi lazım. Ondan sonra kaynak yapmamız lazım.
sonra onları oraya macunu vereceğiz.
İşte öyle bir şey yapacağız.
Olur, olur. Ya benim, benim de benim de aklıma o geldi.
Öyle yapacağız. Yani bu şişkinliği almak için öyle. Başka türlü bunu alamayız yani tutturamayız.
Ve sonra çek mümkün değil.
Bir şeyle çektiremeyiz.
Tabii. Ben de hatta deliyim diyelim çektirme yapayım dedim.
Yani olmaz.
O deliği sonra kapatayım dedim. Hani
Bir şeyle çektiremezsin. El gücüyle gelmez o.
yok yok şu şeyler var, çektirmeler, gerdirmeler.
Ha. Çektirme ama bu camı sökmek lazım. Böyle çektirmek için.
Hı hı. Yok, yok, buradan dedim, delip dedim, şuradan şey tut atayım, atkı atayım dedim, gerdirmeyle çektireyim dedim.
Ha, öyle o olabilir öyle.
Evet.
Bunlar içeriden kaynak olacak zaten güzelce. Önce yerine gelecek, kaynak olacak. Çamurluklar da aynı. İçeriden çamurluk sökülecek şu şeyler, oynak yerler.
Tamam.
Şey yapılacak.
Ustacığım anlaştık.
Anlaştık, tamam.
Ee, şimdi eline koluna sağlık.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Araba, arabamız size <laughs> emanet.
Tamam.
Ee, eyvallah abicim, sağ olasın.
Elimizden geleni yaparız. Tamam.
Bizim de işlerimiz olacak, işte işlerini falan toparlayacağız. Ee, bize bittiğinde alo dersin. Biz de biz de geliriz.
Tamam. Tamam.
Şimdiden te teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, aracımızı Şaban Usta'ya Kıyak Otomotiv teslim ediyoruz.
Görüşürüz.
Kaportadaki şişmeler halledilecek. E, saclar puntalanacak. E, atkılar atılacak ve sağlam bir şekilde teslim edilecek. E, daha sonra biz e, karavanımızın içini yerleştireceğiz. Merhaba arkadaşlar. Karavanımızı geçen günlerde kaportacı arkadaşa bırakmıştık e, ve bugün teslim aldık. E, göstermek istiyorum. Gayet sağlıklı oldu. Buralar oynuyordu. Atkılarını attı. Puntalarını attı. Özellikle çok önemli bizim için punta. Dyson'la ben de yapabilirdim ama bırakan yerlere puntaları attıktan sonra tekrar Dyson'la attırdım. Ve e, ekstra şeyler atıldı ki kaldı ki gayet sağlam oldu. Dışarıdan hafif bir içeri göçme var ama çok büyük bir sorun değil. Bizim için önemli olan sağlıklı olması. Bundan sonra izolasyona başlayacağız. Evet, e, şimdi ne yapacağız? E, bu tarafı sökmüşken dedik ki artık burada, buraya da sökelim. Kara, ka, karavanımızı <laughs> baştan yapıyoruz.
Ah sormayın. <laughs> Oh my god.
E, buradaki taş yünlerini de alacağım ve izolasyon yapacağım. Çünkü şu dolapları açtığımızda e, güneşli günlerde yüzümüze sanki fön makinesi gibi bir e, sıcaklık vuruyor. Bu demek ki içeride sıcak hava hapsoluyor. Yani iyi bir izolasyon yok. İyi bir izolasyon olsaydı bu şekilde olmazdı. Arkalarında boşluk olmaması lazım ve izolasyon demek sadece parçayla buraya kapatmak demek değil, komple kapatmak demek. Ha buraya yara bandı yapıştırmışsın, ha küçük bir şey yapıştırmışsın. Hiçbir anlamı olmaz. O yüzden komple kapatmak gerekiyor. Onu yapacağız. Köpük ve izolasyon malzemelerini aldık. Bu kabloları burada hiç beğenmedim. Bu kabloları sökeceğim. Bunları e, buraya komple kapatacağım için bir boru içinden geçireceğim ki herhangi bir arıza durumunda, evet, bir ya da iki boru olacak tabii ki.
Bir ya da iki boru. Belki yetmeyecek bile bir boru.
Ee, bir siper borudan geçireceğim. Kalın borudan. Ee, bir arıza olduğunda yerine yenilerini çekebilelim. Ee, çünkü kaplamanın altında kalacak. Penceremizi taşıdık. Bu tarafı da sökelim. Önce dolap kapaklarına başlayalım. Sonra elektronik cihazı sökelim. Ee, bu şeye kadar, e, duşa kadar olan bütün kısmı sökeceğiz.
Hadi bakalım bir dağılalım sonra toplanırız değil mi?
Aa.
Dağılmadan toplanılmazmış.
Evet, gözümde büyüyor ama yapacağız. Hadi bismillah. Bir bismillah diyoruz. Başlıyoruz. Yapıyoruz. Acı. Abi. <laughs> Yapalım yapalım. Niyetine girdik.
Yani aslında arkadaşlar şu anda tek şeyimiz cam yünlerinden kurtuluyor olmak. Yoksa buraları hiç sökmeyecektik.
Evet ve yo bir de
İzolasyondan dolayı söküyoruz şu anda.
yani hem ondan hem de sağlıklı bir izolasyon değil. Ee, özellikle güneşli günlerde araç öbür taraftan güneş gördüğünde bunu kapıyı açtığımda yüzüme şey vuruyor. Yani çok ısınıyor araç.
Evet evet.
Demek ki doğru bir izolasyon değil. Ve o şeylerin, cam yünlerin arasında boşluklar var. Yani sadece öyle koyu vermişler. Aralara koymuşlar. Burada da izole etmek gerekiyor. İyi bir izolasyon yapacağız. Elimizden geldiğince hem bir taşla iki kuş vurmuş olacağız. Eşimin söylediği gibi hem cam yünlerinden kurtulacağız hem de bildiğimiz bir izolasyon yapacağız. Daha iyi bir izolasyon yapacağız.
Sana helal olsun be.
Oh.
Nasıl zorladı bizi anlatamam size. Nasıl zorladı. Bakın altına.
Bakalım. Buranın kaplı olması lazım ama yapıştırmışlar. Hem Dyson'la yapıştırmışlar. Yani kelime bulamıyorum. Söyleyecek kelime bulamıyorum. Yemin ediyorum var ya. Bunu yapan ustaya da firmaya da söyleyecek kelime bulamıyorum ya. Evet. Sökerken oldukça zorlandık. Sol taraftaki problemin aynısı burada da var. Şeyler bırakmış. Evet. E, sebebini bilmiyorum. Ama şunu anladım. Bu tarafı kolay söktük. Silikonla yapıştırmışlar. Bu tarafı Dyson'la yapıştırmışlar. Bütünleşsin diye bu parçaları Dyson'la yapıştırmışlar kontraplakla. Yani o da bir hile. Sökerken gerçekten kırmamak için çok özen gösterdik ama söktük. Şimdi bunlar da tamir edilecek. Gördüğünüz gibi bu da aynı puntaları bırakmış. Şurada da boşluk fark ettim. Pencerenin kenarında buraya söktük ya hayatım. Bak. Pencerenin kenarında boşluk var. Buradan su girer. Işık sızıyor gördüğünüz gibi dışarıdan. Ve bunun da yapılması gerekiyor. Evet. Karavan tamir etmiyoruz. Yeniden yapıyoruz. Yeniden, yeni, yeniden. Karavanımızı komple söktük, boşalttık. Her şerde bir hayır vardır. En azından e, emin olduğumuz, bildiğimiz bir izolasyon olmuş olacak. Hem, hem üzüntülüyüz hem sevinçliyiz. Tabii uğraştırıyor bizi ama tabii keyfimiz için uğraşıyoruz. Keşke uğraşmasın diyoruz ama neyse, orada kilitlersin. Evet, aracımızı boşalttıktan sonra şimdi kamyonlarını alacağım. Dikkatli bir şekilde. Sonra soldaki aynı sıkıntı burada da var. Ee, bırakmış. Bunları tamir edeceğim. Kendi imkanlarıma tamir edeceğim. Daha sonra izolasyona geçeceğiz. Bu diyordu adam. Gereksiz bir sürü kablo var. Onları tespit ediyorum. Çıkartacağım. Ve şuraya boru döşeceğiz. Kapatma olduğu zaman boruların içerisinden rahatlıkla kılavuz kullanarak kablo çekebiliriz. Hani hiç hiçbir şey yerine oynatmadan. Nihayet beşinci günün sonunda izolasyona başlayacağız. Tabii ki e, aracın izolasyonu yaparken, e, şey tamiratları yaparken kaportada o gün yağmur yağdı ve sabah burada e, mahsur kaldık ağacın içerisinde, şiddetli bir yağmur. Baktık tavandan birkaç damla damlıyor. Sonra şiddet, şiddetli yağmaya başladı.
İyi ki dedik yani gecikmişiz. İyi ki aksilikler çıkmış. Her e, şerde bir hayır vardır demişler. E, fark ettik ki bizim e, offroad bagaj istemiştik. Onu yaptılar. Gerçi onu da sökeceğim. Onu da yeniden yapacağız. Offroad bagajı monte etmek için takmış oldukları rivet somunların kimilerine somun takmamışlar. Yukarıdan herhalde oturtamamışlar, denk getirememişler. Çünkü her ayakta çift e, somun var, çift vida var. Dolayısıyla cıvata var. Dolayısıyla birer tanesini takmışlar ve diğerlerini dersini izola, e, üstten kapatmışlar. Hatta bunu hiç kapatmamışlardı. Böyle bir şeyimiz vardı. Ne diyorduk biz onu? Gözetleme deliğimiz vardı. E, yukarı görebiliyorduk. Sonra bunları e, evet gözlükle gökyüzüne açılıyordu.
Gökyüzüne açılıyordu.
Buralardan su damlıyordu. Bunları kapattık. Sonra tabii aracın tabanına çıktım. Başka delik var mı diye. Herhangi başka bir delik yok. Onları toparladık. Ee, buradan yine bir akıntı vardı. Kameraların diplerinden sızıntı vardı. Onları e, izole ettim dışarıdan. Sonra şuraya bir taş koymak zorunda kaldım. Çünkü pencerenin hemen kasasının dibinden de ışık sızıyordu. Çünkü e, şunları, şu destek tahtalarını çok ince tahta kullanmışlar. O yüzden e, dışarıdaki çerçeveyi, pencerenin çerçevesini çekememiş. Çünkü e, bu aradaki sac, e, bu daha doğrusu bu e, pencereler kalın e, sandviç paneller için. Böyle ince saclar için değil. Dolayısıyla altına böyle destek koymanız gerekiyor. Sacı biraz dar kesmeniz gerekiyor. Yuvaya göre dışarıdan e, cam ve içeriden de çerçevesi arada sıkışıyor sac. Ve sıkıştırması için de böyle destek koymanız gerekiyor. İnce destek kullandıkları için de camla yanaşmamış. Özellikle bombeli olduğu için hafif kasa dış uç kısımları yanaşmadığı için orada ışık sızıyordu ve su damlıyordu. Bayağı tavandan daha fazla su akıyordu çünkü sepken geldiği için. Onları da camı komple söktük, e, izolasyonu yaptık. Şimdi bugün sol tarafı, e, diğer tarafı yapacağız. Harika oldu. Elimize sağlık aşkım. Bu, bu, bu köpeğin en sevdiğim yeri çizgiler yapmışlar. Çapraz ve düz ölçü çizgisi gibi. Kesmek gerçekten çok kolay.
Süper.
Çizmek zorunda değilsin. Bir kere ölçü aldım yetiyor.
Evet. Asistan usta oldu. Vallahi ne karavanmış be. Bir insanı çıraklıktan ustalığa terfi ettirdi. <laughs> Vallahi eşimin de maşallah var. Çırak demeye bir şahit ister. Ne çırağı?
Resmen master yap.
Ustaların ustası. Master yaptı vallahi. Doktor yaptık karavan konusunda. Evet, e, izolasyonumuz hemen hemen bitmek üzere. Sevgili eşim de izolasyona yardım ediyor. E, gayet de güzel yapıyor. Tabii hanım eli derler ya. Hanım eli değdiği yer cennet olur.
Ah, canım benim.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim bebeğim. Straforlar geldi. Her yerimiz strafor. <laughs> Valla e, beş bin milyon deklem çözdük.
Ne yaptınız siz?
Adam bile hayret etmiştir herhalde. üç tane, üç paket straforu bu arabaya nasıl sığdırdık? <laughs> Şimdi görün nasıl sığdırıyoruz.
Aman Allah'ım.
<laughs>
Arabada nefes alacak ya da bir el uzatacak yerimiz yok.
Merve'nin kafasına kadar <laughs> çıktı.
Bakıyorum, bakıyorum.
Buyurun efendim. Hadi hadi önce oradan başlayalım.
<laughs> Artık bazılarını parçalamak zorunda kaldık.
<laughs>
Yani e, ikiye böldük.
Bagajda da.
Var. Olmaz mı? Bitti mi sandınız?
Ya, ay, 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 ay. Evet arkadaşlar, şurada bir bombe var. Bakar mısınız köpüğünü hale getirdim.
İzolasyon yapıyoruz.
Böyle tak diye oraya oturtturuyor.
Evet.
Evet.
Ben, ben eğleniyorum. <laughs>
Saçmalıyorsun Ercan. Ercan bu ne?
He.
Saçmalıyorsun Ercan.
Köpük.
Dört kat yalıtım mı olur?
Evet, tavanda bir tane bundan var. Köpükleri koyduk. Şimdi buranın köpüklerini koyacağız. Bunlar da eski e, izolasyondan kalan kauçuklar. Şunu da şöyle kapatırsak hem şurayı doldurmuş oluruz hem de dördüncü izolasyon. Fazla izolasyon e, göz çıkarmaz, güneşi incitmez.
Göz çıkar.
<laughs>
Fazla izolasyon güneşi incitmez. Yeni bir atasözü arkadaşlar.
Evet.
Yeni karavan sözü.
Kakılmıştır benim adım, her yeri temizlerim. <laughs> Evet. İzolasyonu bitirdik. Yerlere, bazı yerlerde şeyler damladı. Aslında izolasyon malzemesinin yapışkanı yere düşüyor. Sıcak havada yapışıyor. Sonra böyle iz bırakıyor. Çıkıyor ama tabii aynen bize kakılmış gibi Böyle dört ayak üzerinde gezdiriyor. Kapanışı da yapacağız. Kapamalarını yapacağız. Tabii buzdolabının kapaması sonra yapacağım. Çünkü oraya zaten şey alanımız yok. Bir kontrplak, ince kontrplak kapatacağım. Dışarıdan kapatabilirim. Buraya kadar zaten dolabın arkası kapatıyor. Burada zaten kapama malzemeleri buranın var. Hazır. Birazdan gö- göreceksiniz. Ve ondan sonra mobilyamızı yerleştirmiş olacağız. Evet. Buzdolabının arkasını kapatıyoruz. Diğerlerin, diğerlerin zaten e, kontrplakları var. Beyaz ahşap. E, kaplamalı. Buzdolabının arkasını kapatalım. Fan yerini açtık.
İkinci bir fanı takacak mıyız?
Ee, üste takayım diyorum ben. Hani bir, bir yerden hava üflesin, bir yerden havayı çeksin. Yani sıcak hava yukarıda biliyorsun yükseliyor. Sıcak havayı yukarıdan çeksin, aşağıdan da soğuk hava bassın diye düşünüyorum.
Takipçimizin birisi yazmıştı. O da yine aynı şekilde iki tane fan takmış.
Evet. Evet, doğru, doğru.
Bu da bize çok iyi bir ışık oldu.
Yani
Bize lütfen yorum yazın arkadaşlar.
evet.
Yorumlarda mutlaka fikirlerinizi bekliyoruz.
Doğru da söylüyor. Evet, doğru bir yorum. Bence açılmalı. İleride çünkü tekrar dolabı sök, yerinden çıkart, kaplamaya çıkart değil.
Bir de zarar olacak bir şey değil fan galiba, değil mi?
Ekstra yani bir havalandırma oluyor.
Fazla olur.
Zaten şu an e, elektrikli bir havalandırmamız yok. Sadece hekimiz var, açabiliyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Hani dışarıdan diğer karavanlarda olduğu gibi e, bir fan hek yok.
Tamam.
E, yani o yüzden o da bizim işimizi görebilir.
Okey.
Bunu zaten iki tane almıştım.
Birincisi şöyleydi arkadaşlar.
Evet, birincisi böyle alttaydı. Evet, çok doğrusu hava hem yükseliyor hem birini e, emiş yapacağım, birini içeriye e, hava e, üfleyen yapacağım için sirkülasyon olacak.
Güzel oldu. Vallahi süper. Eline sağlık.
Evet, teşekkür ederim. Elimize sağlık.
Bir, iki.
Birlikte ekip çalışmasıyla bitirdik. Evet, bir tane de bir tane de yedeğimiz var.
Şunu bir alalım. Bir, iki.
Evet. Alanımızın izolasyonu bitirdik. Artık şimdi son kapağı takıyoruz. Böylece izolasyonumuz bitmiş olacak. Elektrik tesisatı ve su tesisatını yenilemekle çıktığımız yolda karavanımızın izolasyonunun iyi olmadığını gördüğümüz için karavanımızın izolasyonu yapmaya karar verdik. Bütün izolasyonu yeniledik. Ve bundan sonraki aşamada artık karavanımızın temizliğini yapıp özel eşyalarımızı yerleştirmek ve tırling tırling.
Alkışla kendini Ercan Usta.
<laughs> Evet, gerçekten çok mutluyuz.
<laughs>
Çok e, badireli şeyler atlattık. Çok e, moralimizi bozacak şeyler yaşadık. Belki bu bizim maceramızı e, son noktaya koyabilirdi ama yılmadık eşimle ve ben. E, sabırla, e, azimle e, karavanımızın bütün eksiklerini giderdik. Elektrik tesisatından, su tesisatından tutun, yaşam mahalinden e, ve e, tüm izolasyona kadar, buzdolabı menfezine kadar her şeyi yeniledik. Çünkü bu karavan bizim artık Yaşam mahallemiz olacak. Bundan sonraki hayatımızı geçireceğimiz bir alan olacak. O yüzden çok mutluyuz. Bitirdik. Çok sevinçliyiz gerçekten. Artık şimdi karavanımızın dışında yapılacak işler var. E, kozmetik olarak yapacağımız, e, karavanımızın kendi logolarımızı yapacağımız bir giydirme yapacağız. Bir e, logo tasarım çalışacağız. Karavanımızın e, üzerinde bir off-road bagajımız var. O da çok kötü yapılmış. Pas akıyordu. Onları yenileyeceğiz. Arka tarafta bir dolap yapacağız. E, dış dolap dediğimiz dışarıdaki eşyalarımızı koyabileceğimiz bir şey yapacağız. Jeneratör dolabı yapacağız. Motosiklet taşıma aparatı yapacak. Bunları da ileride e, sizinle yaptıkça paylaşacağız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Değerli yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın.